Damn. Yeah. Yeah.
Herkese merhaba. 12. gün videosuyla devam ediyoruz. 12. gün Bartın'dan yola çıkıp Karabük, Karabük'ten de Kastamonu'ya ulaşmak üzere bir plan yaptım. Karabük'e bir gün önce ulaşmayı hedeflemiştim aslında. Ancak hava koşulları ve zaman el vermediği için bir gün öncesinde Bartın'da kaldım. Zorlu bir rota için yola çıktım. Benim turumun en zorlu rotalarından bir tanesi bu da. Bir gün içerisinde çıkacağım yükseklik kazanımı çok fazla olacaktı. İlk olarak Karabük'e giderken Ahmet Usta geçidini açtım. Safranbolu evlerinin uzaktan bir fotoğrafını çektim. Ondan sonra Karabük'e doğru devam ettim. Manzara yol boyunca çok güzeldi. Tırmanış anlamında da oldukça tırmanışlı bir rota vardı aslında. Karabük'te İhsan ve Barış beni misafir etti. Öğrenci arkadaşlar. Güzel bir yemek hazırladılar. Orada bayağı zaman harcadım derken saat 6'ya ulaştı. Burada kaldı dediler Karabük'te. Ben yola devam etmek istedim. Çünkü planımın gerisinde kalıyordum. Karabük'ten yola çıktım. Hava kararına kadar sürdüm. Hava karardıktan sonra da ışığımı açtım. O şekilde yola devam ettim. Kastamonu'ya ulaştığımda saat 11.30'u geçiyordu. Kastamonu'da Emre abi beni sağ olsun misafir etti. Gençler yolda geldi karşıladı. Bir yandan başka bir turcu vardı, Abdullah. Onunla da karşılaştık. Birlikte bizi misafir ettiler. Benim için uzun bir rota oldu, zorlu bir rota oldu ama güzel bir rota oldu. Olabildiğince performanslı bir sürüş yaptım. Işığım bitmek üzereydi. O nedenle biraz da stresliydi. Daha da hızlı bir sürüş yapmaya çalıştım bu nedenle. 12. gün videosu gelsin.
Dün Zonguldak'ta hafızamda olduğu için çekim yapamadım çok fazla Bartın'la ilgili. Bartın çok güzel bir yer. Güzel eski cumbalı evleri falan da var. Tarihi olarak çok güzel korunmuş bir dokusu var. İnsanları trafikte çok saygılı. Burada Amasya var. Orası çok güzel bir yer. Tekrar gelmek istiyorum buraya ve Amasya'ya uğramak istiyorum. Buranın eğimi kaç acaba?
Merhaba, bisiklet güzelmiş. Safranbolu 47, Karabük 60 kilometre. Yolun kenarında ağaçlar var. Yol boyunca böyle ilerliyor genelde. Ve ağaçlara sarmaşık dolanmış. Güzel bir manzarası var buranın. Doğası da çok güzel. %10 eğim levhası var. Şu an Karabük'e doğru Ahmet Usta yokuşunu tırmanıyorum. Karşıda dağlar var. Yani tam balta girmemiş orman. Çok güzel. Bir de var kimlik de. Onu da burası Safranbolu. Burası Karabük'ün girişi. Arkada Barış var. Önde İhsan var. Beni burada ağırladılar Karabük'te. Şu an Kastamonu'ya yolcu ediyorlar. Buradan da Kastamonu'ya 110 km yolum var tahminim.
Merhaba. Gençler. Kolay gelsin. Karşıdan rüzgar esiyor. Hızım şu an saatte 19 kilometre. %2,5 eğim çıkıyorum. Burası Kastamonu'nun Araç ilçesi. Saat 10'a geliyor. Şu an dağa tırmanıyorum. Yaklaşık bir 400 metre daha yükseğe çıkacağım. Tahmini 35-36 kilometre yolum var. Yani terleyip hasta olacağım bir hava değil. 250-300 metre bir iniş yapacağım sanırım. 16 kilometre falan bir yolum var. Rakım 1225, sanırım 1350'ye kadar çıkmam lazım. 100 metre daha falan bir yükseklik kazanacağım muhtemelen.
Saat 11:40. Bugün 9 saat sürüş yaptım. Toplamda 191 kilometre. Kastamonu merkeze giriş yapıyorum. Merhaba Gökhan. Ah, merhaba.
Merhaba, ben Murat.
Pardon?
Murat.
Murat.
Hoş geldiniz. Ben de Alican telefonla tanıştım efendim.
Alican. Ha. Alican, Murat, Abdullah abi.
Abdullah.
Ha, Batum'dan.
10 gündür yoldaydım ben.
Ha.
Buradan İstanbul'a gideceğim.
Güzel.
Siz bugün nereden geldiniz?
Ben Bartın'dan geldim.
Kaç kilometre?
192 kilometre. Biraz hızlı geliyorsun. İyi değil. <laughs> Yani şey ya, benim bir hedefim var.
Günlük 100, 110.
80 günde Türkiye'yi gezmeyi hedefliyorum. O yüzden biraz hızlı gitmem gerekiyor. Bir de geride kaldım. Bir gün normalde Karabük'te olmam gerekiyordu falan. O yüzden bugün biraz uzun sürüş yaptım. İzmir'den başladım. Bu benim 12. günüm. 18. ilime geldim şu an.
12 günde kaç kilometre oldu?
1900 falan sanırım yalnız. Safranbolu evlerine benziyor. Gençler Kulübü.
12. gün Bartın'dan Karabük'e, Karabük'ten Kastamonu'ya geçtim. Toplamda 194 kilometre mesafe gittim. 9 saat 18 dakika boyunca pedal çevirdim. Toplamda 2880 metre yükseklik kazanımım vardı. Zorlayıcı olan kısmı buydu. Çok fazla tırmandığım, tırmanışlı, inişli bir gün oldu. Ben bunu başardığım için mutluydum. Çünkü daha zorlu parkurları da kendime hazırlayabilmek adına benim için güzel bir gün oldu. Çok artık hani yorucu olmuyordu bir süreden sonra. Artık vücudum alışmaya başlamıştı. Ama bu parkurun, yolun zorlu olmadığı anlamına gelmiyor. 12. gün videosunu da burada sonlandırıyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.